Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karakterlerimi 500 kupa yapıyorum arkadaşlar. Şu ilk üçünü yapacağım. Sonra istediğiniz üçünü üçlü üçlü gideceğiz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar şuradaki karakterimizi alalım. Tik geldi yani. Sonra 150 şeyi ben şeye vermek istiyorum arkadaşlar. Şu, Bibi'ye. Sonra şu kutuları da açalım. Küçük bir kutu açılımı olsun. Bundan bir şey çıkmadı. Küçük kutuları açalım. Niye bir şey çıkmıyor ki ya? Son şeyde şöyle yapalım. Totem yapalım. İnşallah çıkar. Çıkmadı ya arkadaşlar. Şey verdi vereli çıkmıyor artık. Krof. Biz hadi 500 kupa yapalım karakterlerimizi. Size şeyin sesi, oyunun sesi ne kadar geldi hiç fikrim yok arkadaşlar. Çünkü mikrofonla çektiğim için bazen sesler gelmiyor biliyor. Bak bu bizi atlayacak arkadaşlar, kesin bu. Ah be, git git git, gelme gelme. Gelme. Gelirsen böyle ultiyi kafaya yersin. Ya arkadaşlar bunlar kendilerini bir şey zannetmeye başladı iyice. Allah, ulti de boşa gitti. Hadi neyse ya, bir şey olmaz. Biz yük kasalım bayağı bir de. İşte ben şu karakterden şey yapıyorum arkadaşlar. Çok hızlı böyle ateş ediyor bir bildiğin. Baksanıza tarıyor. Yeni gelmiş galiba. İnşallah o karakter bize çıkar. Heh, şimdi ultili Shelly'e. Tamam, ultisi de gitti. O iyi oldu. Anam yine doldurdu ultiyi. Bak bu bizi alabilir işte. Küçük bir şansı veriyorum. Çünkü ultili şeyden korkacaksın ya. Biz de şöyle yavaştan ulti kasarsak hiç korkmaya gerek yok. Arkadaşlar ultiye güveniyor Shelly kendisi.
Biz yine alan küçülecek gelecek. Biz ulti doldurtmamıza izin vermiyor da olsun. Şurada canımızı toplayalım. Mermileri toplayak. Bak kaçı kaçı veriyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir de rushlıyor. Gel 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 gel. Sen. Oh, ultisi gitti. Şimdi ne yapacakmış görelim. O oradan çıkacak. Bak bir tane daha şöyle geldi. Alırlar böyle. Evet arkadaşlar, bunu 20 rütbe yaptık. Geçelim hemen. Crow. Ay, Colt pardon. Biz ilk şöyle kutular alak da. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar bir de diğer videoda kendi hesabımı, gerçek hesabımı göstereceğim. Onun ismi Tomer 753'tü. O zamanlar koymuştum ta. Şunu kesebilirsek keselim. Yükü alamamış. Allah bu bizi keser. Atlarsa keser. Bak kill çaldım arkadaşlar. Sol üstte bak. Pro Sefa kesti diyor. Arkadaşlar hemen beni 50 abone yapın da şu çekilişleri de vereyim ya ben de. Allah bul bul bul. Ben bul kaldı zannetmemiştim. O bir hiç şey alamayan şey demiştim ona. Biraz önce hatırlarsanız. Ama yine de bu da 20 rütbe oldu. Şimdi Edgar'ı yapalım. Tam ismini okuyamadım da hani neyse. Bir şey olmaz. Bu karakter de yeni geldi. Ben bunun nereden çıktı bana hiçbir fikrim yok.
Şöyle biz zaten şimdiden 6 şey olduk. Daryl var. Diğer karakter ne ki? İnşallah o da bull çıkıvermez çalın içinden, bir çalın içinden. Çıksa da sıkıntı olmaz ya. 12 yük yaptık. Yine inşallah çıkmaz da. Bunu da 20 rütbe yaptık. İşte böyleydi videomuz arkadaşlar. Başka hangi karakterleri 500 rütbe yapmamı istersiniz? Yorumlarda belirtin. Veya bir görevler yazın. Görüşmek üzere arkadaşlar.